Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada tamir edilecek bir şey yok.
Belki benim tamire ihtiyacım vardır. Sormayacak mısın?
Ben tamir işlerine bakmıyorum. Kökünden temizlenecek bir meselem varsa...
Var. Meselem sensin. Köklerin orada. Üzüntüden perişan yataklara düşmüş yatıyor. Kökünden çöz bakalım İskender.
Seni buraya babam mı gönderdi?
Senin baban kim ki?
Bana laf cambazlığı yapma Karabigalı. Babama söyle, boşuna uğraşmasın.
Senin baban taş kafalı, söylediğimi anlamıyor.
İlk defa doğru bir şey söyledin.
Gençliğinde de böyleydi. Ona dedim, Tatar, bu alemde çocuğun ne işi var? Ne kadar yaşayacağın belli değil. Kim sana ne zaman nerede pusu atacak belli değil. Hele bize çocuk yapmak hiç doğru değil. Dinlemedi.
Keşke dinleseymiş, çok doğru konuşmuşsun.
Şimdi yine sana doğruyu konuşacağım. Tatar niye ille de evlat istedi biliyor musun?
Varisi olsun, ondan sonra adını, namını yaşatsın diye.
Doğrudur ama eksiktir. Lakabı Tatar olan ne kadar acımasızsa, adı Ahmet olan o kadar merhametlidir.
Tatar evlat istedi. Çünkü yüreğinde sevgi var. İçinden söküp atamaz. Bir yere boşaltması lazım. Ahmet ne kadar sevgi varsa sana döktü İskender.